Hazırladığınız tablolara ait satır ve sütunların genişliklerini ayarlayabilirsiniz. Yükseklik veya genişliğini ayarlamak istediğiniz hücreyi, sütunu, satırı veya tüm tabloyu seçin. Tablo araçları altında düzen sekmesinde bulunan hücre boyutu araç grubundaki seçeneklerden herhangi birini uygulayın. Hücrenin satır yüksekliğini artırmak veya azaltmak için yükseklik kutusuna değer girin. Hücrenin sütun genişliğini artırmak veya azaltmak için yükseklik kutusuna değer girin. Özlem Temelli.